Muğla'nın Marmaris, Bodrum, Dalaman ve Fethiye ilçelerinde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gemileriyle sahil güvenlik botları vatandaşlarca gezildi. Marmaris Cruise Port Limanı'nda Kılıç sınıfı hücumbot TCG İmbat gemisini vatandaşlar ziyaret etti. Marmaris Yat Limanı'nda da Sahil Güvenlik Güney Ege Grup Komutanlığı'na bağlı TCSG 301 botu vatandaşların ziyaretine açıldı. Ziyaretçiler botu ve gemiyi askeri personel eşliğinde gezdi. Bodrum Limanı'na bağlı sahil güvenlik botu TCSG 106 halkın ziyaretine açıldı. Vatandaşların ilgi gösterdiği sahil güvenlik botunu her yaştan çok sayıda kişi ziyaret etti. Bodrum Kaymakamı Ali Sırmalı, İlçe Garnizon Komutanı Albay Ayhan Ulutaş ve Belediye Başkanı Tamer Mandalinci de botu ziyaret edenler arasında yer aldı. Protokol üyeleri botu ebeveynleriyle gezen çocuklarla fotoğraf çektirdi. TCSG 31 botu da Yalıkavak Marina'da vatandaşların ziyaretine açıldı.